Kuzum Motor'dan Akhisar'a özel motosiklet fırsatları. Kuba Ege 50, 45.000 lira. RKS Sniper 50 Pro X, 49.000 lira. Kuba Cristal 50, 54.000 lira. Ve klasik tutkunlarına özel, Kuba Çita 50 RX Gold, 62.000 lira. Şehir içi kullanımda ekonomik, güçlü ve şık modeller. Kuba ve RKS'nin en çok tercih edilen motosikletleri, Kuzum Motor güvencesiyle sizleri bekliyor. Kuba ve RKS Premium Mağaza Kuzum Motor. Ragıp Bey Mahallesi 1. Nakliye Caddesi numara 71, Akhisar. Detaylı bilgi ve sipariş için 0501 142 90 35 ya da 0236 412 99 04. Kuzum Motor. Yola güvenle çıkmanın adresi.